300 bin lira alıyor Gökmen abi.
Anladın mı?
500 bin lira. Büyük para Gökmen abi. Ya Selim abi şunu diyeyim. Şimdi bu Galatasaray takımı. Dedin ya sen bir soru sordun çok güzel. Ben de cevabı katılabilir miyim sonrasında? Beşiktaş takımı çok iyi başladı lige. Doğru mu?
Doğru.
4-5 hafta. Şimdi geçen oturdum düşündüm. Abi Beşiktaş takımı 3 maçta doğrandı gitti. 10. hafta 10 Kasım rahmetli Atatürk nur içinde yatsın. 10 Kasım Atatürk'te rahmetli oldu. Beşiktaş'ta rahmetli oldu. Şimdi ne oldu? Hatalar var. Doğru mu? Başkanın hataları olabilir, yönetimin hataları olabilir, teknik adamların hataları var. Bunları hep konuşuruz değil mi? Futbolcu hataları vesaire vesaire. Bu futbolda zaten hata var. Fakat abi bu Galatasaray'a bir yaklaştık biz. Tamam mı? İyi de bir hava yakaladık. Süper Kupayı da aldık ya, siz de 5 tane gol attık Galatasaray'a. Nereden attık? Nereden oldu bu işler? Sonra bir gittik karşıya, sizin sahaya geldik. Bizi orada bir doğradılar Beşiktaş'ı. Tamam mı abiciğim? Arda kardeşler doğramadı mı? Kardeşim benim. Galatasaray kardeşi. Bizi bir doğradı. Bir tokat da oradan yedik. Tamam mı? Şimdi bu arada kalkamıyoruz ayağa zaten. Ne olacak? Bir sürü eksikler de var. Ardından geldik abi son Kasımpaşa maçı falan filan. Bizi abi bu hakem cemaati ya da ne cemaatiyse ya da kim bunları dürtüyorsa, kim planlıyorsa. Hani derin bir futbol var ya burada. Derin devlet. Futbolun derin devleti diyeyim yanlış. Beşiktaş abi şampiyonluktan saf dışı etti. Ligin 11. haftası. Bak öbür hataları konuşuruz. Şimdi gelelim Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe şu anda çifte bir standart var.
Ama şöyle bir şey var. Şöyle, sen devamlı Fenerbahçe'yi koruduğun için Beşiktaşlar senin adına üzülüyorlar.
Bak dur abi, abi sen dinle ama ben anlatayım. Sen bir hayır, anlatacağım. Hayır. Ya üzülmesinler.
Bizi neden televizyonda korumuyor diye.
Şimdi bak şuna geleceğim. Şimdi Gökmen abi olay şu.
Burada hiçbir yorumcunun görevi takımını korumak değil ama.
Ben değil abi, ben anlatıyorum abi.
Adnan bu sene ve geçen sene Fenerbahçeli öne çıktı.
Evet.
Demek ki inanıyor.
Evet. Ha.
Fenerbahçe'nin mağdur edildiğini düşünüyor. Mağdur olduğunu düşünüyor.
Aynen aynen.
Ha, onu evet doğru.
Aynen ondan. Evet.
Hakkını yendiğini düşünüyor.
Bundan abi yoksa ne olacak?
Ve bundan dolayı da biraz Galatasaray'ı fazla hırpalıyor.
Anlat, anlat, anlat. Mikrofonu anlat.
Onun şeyi.
Tamam.
Ben söylüyorum ya, bana ne? Adnan'ın yorumu. Kalkıp da ben Adnan'a bunu kimse zorla söyletmiyor.
Devam et, devam et.
Peki sahanın içinde diyorum ki hakemler o kadar sinsice oynuyor ki.
Devam et.
Benim buradan Ferhat Başkan'dan, Ahmet Başkan'dan bir isteğim var. Çok güzel başladılar. Hakemler bundan 2 hafta önce fevkalade 2 hafta geçirdiler. Hatası doğru mu? Dedik hatta ya helal olsun bu gençler geldi. Hakikaten Mehmet Türkmen falan ben bayılıyorum. Çok tatlı bir, soğukkanlı bir hakem. Ya bunları çoğaltacaksınız bu gençleri. En azından art niyetli. Fakat hani belli bir yaşa gelmiş hakemler, suçlamak da istemiyorum ama hakikaten bir şey var yani abi. Bu kadar göz göre göre çifte standart olmaz. Mesela Galatasaray sarı kart gösteremiyorsun. Dönüyorsun oradan Galatasaray hocası neler yapıyor, hakaret ediyor, hakemi tehdit ediyor.
Ya sarı kart gösteremiyor.
Ceza alamıyor.
Ya 11 maçta 6 tane penaltı vermiş Galatasaray'a ya.
Ya abi penaltı.
Ne diyor anlatıyorsun?
Abi penaltı.
Gol attırmışlar Galatasaray'a.
Ya penaltı farklı bir şey. Sen boş.
Ne penaltısı ya?
Galatasaray takımı 10 tane penaltı versen gene şampiyon olur.
Sen sarı kart diyorsun. Sarı kart diyorsun.
Kırmızı kartlar öyle. Abi bak çift.
Sarı kart diyorsun. 6 tane penaltıdan gol yemiş Galatasaray'a.
Bu öyle sarı kart değil. Maç başlıyor ya 15. 20 dakika karşı takıma sarı kartı gösteriyor.
Anlat anlat. Heyecanlı oluyor.
Şak diye çaktı mı? İki tane stopere.
Anlat anlat yavrum. Anlat.
Verdin mi sarı kartı adam topa değemez.
Öldürüyor adamı zaten.
Bitti abi. Yanlış mı Selim abi?
Doğru.
Burada başka bir sistem var. Ben futbolcuyum ya, kafaya çıktım, iki tane vurdum.
Doğru.
Bir de bana gel al sarı. Hadi çık bakayım ikincisine.
Çıkar mı ya? Oyundan atılacak.
Bütün sistem bu zaten. Yani hakemlerin yani illa beni attı kırmızı kart penaltı değil Serhat.